Bir sabah, Bağdat'ın kalabalık sokaklarında sessizlik hakimdi. Ama Darüsselam Bankası'nda sessizlik, tarihin en büyük banka soygunlarından birinin işaretiydi. 282 milyon dolar, bir gecede buhar oldu. 11 Temmuz 2007. Irak'ın başkenti Bağdat, savaş sonrası dönemin kaotik günlerini yaşıyordu. Karrada semtindeki Darüsselam Yatırım Bankası, sabah açıldığında çalışanlar büyük bir şok yaşadı. Kapılar kilitli değildi, kasalar boştu. Çalınan para, tam 282 milyon Amerikan doları. Soygun, içeriden yapılmıştı. Bankanın güvenlik görevlisi olarak çalışan 3 kişi, gece saatlerinde binaya girdi. Anahtarlara ve kasa bilgilerine sahiptiler. Ne kapı zorlanmıştı, ne de alarm çalmıştı. Sessizce içeri girdiler ve tarihin en büyük nakit vurgununu gerçekleştirdiler. O kadar büyük bir miktar çalındı ki, Irak dinarı cinsinden karşılığı yaklaşık 220 milyon dinar. Yani toplamda neredeyse 300 milyon dolara yakın bir servet. Bu parayla 10 zırhlı araç filosu alabilirsiniz. Ya da küçük bir ülkenin bütçesini ödeyebilirsiniz. Soyguncular sırra kadem bastı. Güvenlik güçleri tüm Bağdat'ta kontrol noktaları kurdu. Ama çok geçti. Hırsızlar, muhtemelen silahlı milislerin yardımıyla şehirden çıktılar. Ne paraya ulaşıldı, ne de failler yakalandı. 3 banka çalışanı bir daha asla bulunamadı. Haberi tüm dünya konuştu. Türk medyasında, Irak'taki en büyük hırsızlık manşetleri atıldı. Uluslararası medya, bu soygunu Guinness Rekorlar kitabına taşıdı, dünyanın en büyük banka soygunu olarak tarihe geçti. Paralar kayıp, suçlular firarda ve cevaplanmamış onlarca soru. Darüsselam vakası, hala çözülemeyen en büyük banka soygunlarından biri olarak gizemini koruyor. Böyle gizemli suç dosyalarının devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizce bu paralar nereye gitti? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım.